Sizler için hazırladığımız 30 deneme, 8 günde 30 deneme kampının ilk denemesine hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Sizinle birlikte şimdi ne yapıyoruz? Bir başlıyoruz. Bir haftada 30 tane denemenin içinden geçiyoruz. Değil mi? Şöyle biraz daha samimi söyleyeyim. İnşallah bitireceğiz, atacağız. Kendimize inanıyoruz. Enerjimiz yerinde. İnşallah bak vazgeçmek yok, tamam mı? Ne yapacağız? Şimdi birinci denemeyi sen çözdüysen bence çözümleri zaten çarpı 2'de izliyorum biliyorum. İzle. Tekrar yap. Soruyu çözdüysen de izle. Çözemediklerine de bakabilirsin ki zaten kitapta da hani diğer hani QR kodu tarattığında da soru soru çözümleri de başka bir hocamız tarafından ulaşabilirsin. Tamam mı? Çözümleri de yapıldı zaten kitabın. O yüzden de ne yapıyoruz? Uzatmıyoruz. Hadi gel bakalım. Denememize başlayalım dedik ve birinci sorumuzdan denememize başlıyoruz sevgili kardeşim. Şimdi sorumuza baktığımızda ne demiş? Bakalım. Diyor ki sorumuzda bazı kimya disiplinlerinin çalışma alanlarını vermiş. Buna göre aşağıdaki kimya disiplinlerinden hangisi verilmemiştir diyor. Şimdi maddenin kimyasal bileşenlerini, madde içerisindeki miktarlarını nitel, ne var içinde ne? Nicel, ne kadar var bak analiz etmen lazım. Bunun için yöntemler var, tamam mı? Olarak inceleyen kimya disiplinidir diyor ya. Nitel ne var? Nicel ne kadar var? Bunu analiz eden neydi? Analitik kimyaydı. O zaman bu var. Genellikle karbon içermeyen diyor. Organik olmayan. Organik olmayan nedir? Anorganik. İnorganik de denir. Yani dolayısıyla bak okumaya bile gerek yok. Direkt anorganik kimyayı söylemiş. Bunlar kim? Yani canlı kökenli olmayan topraktaki demir mesela hani değil mi? Onu inceleyen. Ya da mesela asitler, tuz gölündeki tuz, sodyum klorür mesela. Yani canlı kökenli değil, doğanın bize sunduğu maddeler. Bunları anorganik kimya inceler dedik. Tamam bak tekrar gibi de yapmaya çalışıyorum. Detaylı anlatacağım. Canlıların yapısında gerçekleşen kimyasal olaylar derse ya canlı biyoloji inceler. Canlılardaki ben şimdi sizle konuşuyorum, milyonlarca tepkime oluyor vücudumda. Bunu inceleyen de ne olacaktır? Biyokimya olacaktır. Sıcaklık, basınç, hacim, derişim gibi fiziksel faktörler. Bak tepkime hızları mesela. Fiziğin ilgi alanına girer. Ama sen tepkimenin hızını ölçtüğünde bu da fizikokimya. Kimyasal tepkime, kimyasal değişim demek. Yani fiziksel kuralları kimyaya uyarlayan kimdir? Fizikokimyadır. Bak biyokimya da var dedik. Dolayısıyla burada hangisi yok? B seçeneği organik kimya yok. Organik kimyada karbon temelli organik bileşikleri inceleyen, sentezleyen nedir? Yani geliştiren olan maddeyi de geliştirebilir. Alt disiplin dalıdır dedik ve ikinci sorumuza geçtik. Tabii sevgili kardeşlerim hastalığı da yeni atlattık. Birazcık sesimde de bir şey var. Kusura bakmayın ben bu arayı kesmişimdir muhakkak.
Böyle arada gıcık tutuyor yani. Sesim de herhalde birazcık buğulu. İdare edin artık, tamam. Bak, bir elementin nötr atomunun nötrmüş katman elektron dağılımını vermiş. Bu elementle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Sevgili kardeşim, şimdi bak. Bize buradaki katman sayısı bu X atomunun 2, 8, 3. 13 tane elektronu varmış. Nötr olduğundan bak eksi yük kadar da artı yük vardır. Çünkü nötr diyor. O zaman 13 tane de proton olacaktır. Tamam mı? Şimdi o zaman şöyle diyeceğiz. Atom numarası proton sayısı değil miydi? Proton sayısı atom numarasıydı. O zaman bu 13 müdür? 13'tür bak, bu doğru. Sonra bakalım. Periyodik sistemin 13. grubunda yer alır. Bak bana katman sayısı neyi veriyordu? Periyot veriyordu. Yani bu adam 3. periyotta. 3 tane katman var. Son katmanda 3 elektron var. Bu da 3A grubunda demek. Şimdi periyodik sistemi bir hatırlayalım. Detaylı anlatacağız dedik ya bak. Şöyle yazdım. Acelem yok. Periyodik sistemi gözünün önüne getir. Şurası 1A grubu, 2A grubu. B gruplarını geçiyoruz. Şurada 3A'dan devam ediyoruz. Dolayısıyla bak 4A, 5A, 6A, 7A, 8A'ya kadar geliyoruz buradan. Ama şöyle bak, birinci grup, ikinci grup derken dikkat et, bu sistematiktir. A'lı B'li diyorsam geleneksel, birinci, ikinci, üçüncü diyorsam sistematik. O zaman 1, 2, bak burada 10 tane var ya. Şuraya geldiğinde 12. grup oluyor. O zaman burası da 13. grup. Yani 3A'dan sonra 13, 14, 15, 16, 17, 18'e kadar gelmem lazım. O yüzden bu adam 3A grubuysa 1A birinci grup, 2A ikinci grup, 3A'dan sonra ne demem lazım? 13. grup demem lazım. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Bu da doğru olmuş oluyor. Bileşik oluştururken elektron verir. Bak genellikle istisnaları var. Mesela hidrojen vermez. Hidrojen bir ametaldir. Soy gaza benzeyecekti bunlar. Elektron almak ister çünkü. Bir elektron niye versin ki? Katmanları tam dolu olsun istiyor. İlk katman maksimum 2 elektron alıyordu. O zaman mesela hidrojen elektron almak ister. Bu hariç. Ya da bor bir yarı metaldir mesela. Bor 5, 2, 3. Son katmanda 3 elektron var. Bu kovalent bağ da yapar. Yarı metaller ametaller gibi davranabiliyordu hatırlarsak. Bir de ne vardı? Helyum. 2. Şunlar hariç. Bunlar hariç. Diğer hepsi son katmanda 3 elektron olursa vermek istiyor. Helyum niye vermek istemiyor? Helyum zaten 2 soy gaz. Elektron verme alma ihtiyacı duymuyordu soy gazlar. Dolayısıyla bu adam elektron vermek ister mi? Verir. Evet, elektron verir. Çekirdek yükü diyor. Bak, iyon yükü derse elektron verdiğinde bu adam X13 ya. Son katmanı 8 yapıp okteti tamamlamak için, soygaza benzemek için soygazların son katmanı 8'di. Ne yapar? 2 8 olur. 10 elektron olur ve yükü de 3 artı olur. Bu iyon yüküdür. Çekirdek yükü değil. Çekirdek yükü nedir? Çekirdek yükü proton sayısıdır ya. Çekirdekteki yüklü tanecikler. Çekirdekte ne vardı? Proton nötronlar vardı. Çekirdeğin çevresinde elektronlar vardı. Çekirdeğin içerisindeki tek yüklü tanecik protonlar olduğundan bu artı 3 değil, ne olması lazım? Bunun 13 olması lazım. Yani proton sayısı olması lazım. O zaman bu yanlış. Amfoter metal olarak sınıflandırılır. Amfoter hem asidik hem bazik. Bak metaller bazik karakterlidir. Amfoterleri kodla, asitlerle baz, bazlarla asit gibi davranabilen demek. Bu şu zengin Pablo cariyesine beyaz sandık aldı. İlk 20 elementi biliyoruz. 13 numaralı alüminyumdur.
Bu element de 13 numaralı olduğundan amfoter özellik gösterir. Hem asitik hem baziktir. Buna da doğru dedik. Burada bana yanlışı sorduğundan dolayı doğru seçeneğim C seçeneği olmuş oldu. Bak elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. Yok böyle bir kamp. Sabredeceksin. Sabredeceksin. Tamam. Şimdi bu arkadaşlar boğazlar gıcık yapıyor bu arada. <coughs> Özür diliyorum. Yılmak yok dedik ya. O kadar gazı verdik verdik hastayım diye gidiyormuşum. Yok. Mücadele edeceğiz arkadaşım. Mücadele. Mücadele olmadan olmuyor. Aşağıda verilen katı türlerinden hangisi kristal katı değildir diyor. Bak şimdi. Kristal. Neydi? Katıları biz ikiye ayırıyorduk. Bir, kristal katılar. Kristal. Düzenli katılar. İki, neydi? Kristal olmayan yani amorf katılar. Tanecikleri bunların düzenlidir kristal katıların. Bunlara ne diyorduk? İyonik bağ. Bağlardan hatırla. İyonik bağ içerenler iyonik katı. Kovalent bağ içerenler kovalent katı. Kovalent bağ içerip moleküler yapılı olan ametal ametal moleküler katı. Değil mi? Bunlar vardı bizim katımızda. Bir de metaller de metalik katıydı. Metalik bağ içerenler. Metal, metalik katı. Amorf katılarda düzensiz olan. Bunlar genel olarak. Nasıl yani? Bunların mesela erime kaynama noktaları yoktu. Camsı geçiş sıcaklıkları vardı. Düzensizdi yani. Dolayısıyla bunlara mesela mum gibi örnek verebiliriz. Mesela bunlar gelir genelde. Plastik. Tam plastik. Cam. İlk erittiğinde yumuşadığını düşün yani. Bunlar daha düzensizdir. Dolayısıyla bak bu kristal katı, kristal katı, kristal katı zaten bu kristal olmayan katı amorf katı. Moleküler katı da kristal katı. Dolayısıyla D seçeneğim burada doğru seçenek olmuş oldu. İlerleyen kısımlarda bunların detaylı soruları var. İyonik katı bilmem ne falan. Onların da soruları geldiğinde detaylı açıklayacağım. Geldim nereye? Dördüncü soruma. Kimyasal bağlar ve moleküller arası etkileşimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Şimdi iyonik bileşikler kristal örgü yapılıdır. Bak eğer bir bağ, şimdi güçlü etkileşim vardı. İyonik bağ, kovalent bağ. İyonik bağ içeriyorsa iyonik katıdır. Bu metal ametal arasında. Genel olarak demin istisnaları anlattım. Demir diyorum ya. Metaller son katmanlarında 1, 2, 3 elektron istisnalar hariç olur. Verir soygaza benzemek için. Ametallerin de son katmanında istisnalar hariç 4, 5, 6, 7, 8 elektron olur. Metal elektron verip ametal elektron alırsa yapı iyonik olur. Mesela sodyum gibi. Mesela sodyum ne yaptı? 2, 8, 1. Klor ne yaptı? 2, 8, 7. Bu 11, bu 17 bu arada. Şimdi bu adam buna elektron veriyor. Elektron ortaklaşması yok. O zaman nasıl oluyor biliyor musun? Sodyum artı klor eksi. Yani yapıda kristal yapı oluyor işte. Sodyum artı klor eksi. Eline sofra tuzu aldığında tamamı iyonlardan oluşur. İyonik bağlar moleküler yapılı değildir iyonik bağ içeren yapılar. İşte klor eksi, sodyum artı gibi. Şunu M gibi yapmayalım. Benim neler M gibi bu arada. Tamam, yeni izleyenler varsa düzeltemiyorum onu ben. Şimdi şöyle değil yani, moleküler yapılı olsaydı, ametal ametal olsaydı öyle olurdu bak. Sodyum klorür, sodyum klorür böyle olurdu. Bu moleküler yapı demek. Bu kristal yapılı demek. Kristal yapılı demek. Dolayısıyla bu doğrudur.
Kovalent bileşikler polar ve apolar olarak ayrılabilirler. Neydi? Kovalent bileşiklerde ametal ametal elektron ortaklaşması vardı. İki ametal farklıysa mesela iki atomlularda burada elektronegatif farkından ötürü kısmi yükler oluşuyordu. Kutuplaşmalar oluyordu. Çünkü elektron alışverişinden dolayı değil. Bağ elektronlarının farklı güçte çekmekten dolayı buradaki yükler oluşuyordu. Dolayısıyla ben buna polar diyordum mesela. Polar iki atomluysa bağlar polarsa molekül de polardır. İkisi aynı olduğunda yük farkı olmuyordu. Çünkü elektron ortaklaşması oluyordu bunlarda. Dolayısıyla yük nötrdü. Dolayısıyla bu da apolar oluyor. Kovalent bileşikleri polar ve apolar olarak kutuplu ve kutupsuzlar olarak ikiye ayırıyorduk. Bu da doğrudur. Alaşımlarda atomlar arasında metalik bağ kuvvetleri vardır. Bak, güçlü etkileşimleri biz sayarsak, güçlü etkileşimler iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağdır. İyonik bağ ve kovalent bağlar kırılıp oluşursa kimyasal değişimler oluşur. Ama şöyle bir durum var. Metalik bağların kırılıp oluşmasıyla fiziksel değişimler oluşur aslında. Güçlü bir etkileşimdir. Güçlü bir etkileşimdir. Güçlü etkileşimler kırılırsa biz deriz ki kimyasal değişimler olur ama metalik bağ hariç. Metallerin erimesiyle metalik bağlar kırılır. Metallerin işte iki metali eritip karıştırıp ametal alaşım oluşturuyorsak aralarında yeni metalik bağlar oluşur. Dolayısıyla metalik bağlar aslında fiziksel bir bağ gibidir ama güçlü etkileşimdir. Çünkü bir metalin şöyle düşün yani hani erime kaynama noktasına bak, demirin erime noktası 1600 derecelerde. Dolayısıyla çok güçlüdür, onu kırmak çok zordur, metalik bağları kırmak çok zordur. Dolayısıyla alaşımlar da atomlar arasında metalik bağ kuvvetleri vardır diyor. Bu da doğrudur. Polar moleküller arasında dipol dipol kuvvetleri vardır. Bak, polarlar kutuplu ya. İşte şu üzerindeki kutupların adı dipoldür. Şimdi şöyle mesela bir polar bir molekül olan HCl ile diğer polar molekül olan HCl işte buradaki kısmi yüklerle dipol dipol yükleriyle oluşuyordu. Kısmi artı kısmi eksi. Klor daha elektronegatif. Bağ elektronların üzerine daha çok çekiyor. Yük oluşuyor. Bu yüklerle de bak evrendeki düzene bak ya. Bu yükler de böyle birbirini çekiyor ya. Eksi eksiyi çekmez ama eksi artıyı çeker. Yanlış yapmayalım. Eksi artı çekti. Bunun eksi bunun artısını çekti. Yani HCl molekülleri bir arada böyle duruyor. Yani dipoller birbirini çektiğinden dipol dipol. Apolar moleküllerde de indüklenmiş dipoller vardı hatırla. Dolayısıyla bu da doğrudur. Van der Waals kuvvetleri hidrojen bağ kuvvetlerinden daha güçlüdür. Bak, zayıf etkileşimler olarak şuraya bir yere bir yine hatırlatma yapayım mı? Biz ne diyorduk? Moleküller arası etkileşim. Etkileşim. İkiye ayırıyorduk değil mi? Şöyle. Güçlü, zayıf. Bu güçlü etkileşimler kimyasal değişimler olur dedik ama burada istisnayı verdim. İyonik bağ, kovalent bağ. Şöyle tekrar ya bu. Metalik bağ. Metalik bağ güçlü bir etkileşimdir ama bir metalin erimesi falan fizikseldir dedik. Öyle düşün. Zayıf etkileşimleri de genel olarak ikiye ayırıyorduk. Van der Waals kuvvetleri ve hidrojen bağları olarak. Hidrojen.
Şimdi ilerleyen kısımlarda daha detaylı anlatacağım. Bu hidrojen bağları zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür. Tamam mı? Van der Waals kuvvetleri hidrojen bağlarından daha zayıftır. Çünkü hidrojen bağlarına neyle oluşuyordu? Periyodik sistemdeki en elektronegatif olan F, O, N, flor, oksijen ve azotun hidrojene direkt bağlanmasıyla diğer moleküldeki hidrojen atomuyla bir moleküldeki oksijen atomu arasında oluşuyordu mesela. Çünkü en zayıf, hidrojen en zayıf, F, O, N en güçlü. Dolayısıyla en zayıfla en güçlü birbirlerini çok kuvvetli çeker, tamam mı? Yani biri çok fazla artı, öyle düşün. En zayıf olan çok artı yükleniyor. En güçlü olanlar çok eksi yükleniyor. Ve o zaman çok kuvvetli çeker birbirini. Dolayısıyla hidrojen bağları zayıf etkileşimlerin neyi oluyor? En güçlüsü oluyor. Zayıf etkileşimlerin ama bak bunlardan daha güçlü değildir. Zayıfların en güçlüsü hidrojen bağıdır. Dolayısıyla burada Van der Waals kuvvetleri dediği için burada E seçeneğim yanlış olmuş oldu. Anladın mı? Bak detaylı detaylı kaç dakika olmuş yine bak geçtik 20 dakika herhalde çözeceğiz bir denemeyi. Geldim. Eşit mol sayısında H2 ve O2 gazlarının tam verilme tepkimesinden 7,2 gram H2 oluşmaktadır. Bu tepkimeyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi sevgili kardeşim H2O'nun 1 mol ağırlığına bakalım. Şuradan 1 mol aldığımda 2 mol 2 katı kadar. Ya bir tanesinde 2 tane varsa 6,02 çarpı 10 üzeri 23 katını aldım ben. O zaman 2 katı kadar. Ne olacaktır? 2 mol. 2 mol hidrojen atomu var. 1 molü 1 grammış. 2 molü 2 çarpı 1 gramdır. Oksijenin 1 molü 16 gramdır. Bunları şimdi tekrar yapıyorum. İlerleyen kısımlarda daha hızlı geçeceğim. Tamam mı? Şimdi bunun mol ağırlığına baktım 18 gram 1 molü. Çok güzel. Şimdi suyun 1 molü 18 gramsa sevgili kardeşim 7,2 gramı kaç moldür dersem buradan ne gelir? N eşittir 0,4 mol su oluşmuş. Şimdi ne olmuş tepkimede? H2 ile O2 tepkimeye girip neyi oluşturmuş? H2O'yu oluşturmuş. Tepkimeyi denkleştirmem için bak ne olması lazım? 2 oksijen varsa 2 oksijen çıkacak. 4 hidrojen çıktıysa 4 girmesi lazım. 2 koydum. Tepkimeyi denkleştirdim. Sonuç olarak bak başlangıç değişim sonuç ya. Son durumda benim elimde 0,4 mol su oluştuysa buradan 0,4 mol su oluşmuş. Tepkime katsayıları mol oranı değil miydi bak? 2 tane H2 ile bir tane oksijen girip 2 tane su oluşturduysa o zaman buradan 0,4 mol oluştuğunda buradan yarısı kadar katsayılar oranında 0,2 mol oksijen tepkimeye girer. Buradan da yani 2'ye 2 orandan 0,4 mol H2 tepkimeye girer. Soru bana diyor ki eşit mol sayısında. Eşit mol sayısındaysa bak ben mesela şöyle alamam. Öğretmenim o zaman buradan 0,2 alalım. Buradan da 0,2 alalım. Birinden biri muhakkak biter. Maddelerin aklı fikri yok. Maddelerden biri bitene kadar tepkime devam edecek. Hangisi biter? Böyle biterse şöyle düşün. 0,2'den 0,4 azalamaz ki. Böyle olmaz. O zaman ben ne yapacağım? 0,4'ü azaltacağım burada, tamam mı? Diyorum ki buradan 0,4 mol başlangıçta alayım. Eşit olduğundan 0,4 mol buradan alayım. Bitti. Buradan 0,2 mol arttı. Bak biten maddem sınırlayıcıdır. Biten maddem çünkü tepkimenin olayını belirler. O zaman burada biten maddem ne oldu? Burada sınırlayıcı olmuş oldu. Sınırlayıcı madde O2 gazıdır diyor. Yanlış. H2 gazı olacak.
Tepkimede 0,4 mol H2 harcanmıştır. H2'den 0,4 mol harcandığını görüyorum. Doğrudur. 0,2 mol O2 artar diyor. Artan 0,2 mol O2'dir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Benden doğrular istediği için doğru seçeneğim D seçeneği dedim ve geldim nereye? 6. soruma sevgili kardeşim. Asit yağmurları bak. Asit yağmurları nasıl oluşuyor? NOx, SOX gibi, tamam mı, maddeler. Mesela ne mesela? NO3 diyelim. Hatta NO2 diyelim. Atmosferde şimdi fabrika bacalarından salındı. Atmosferdeki su buharıyla tepkimeye girdi. O zaman şöyle düşün. Buradan bir tane hidrojen yapıya katılacak. Oksijen de buradan yapıya katılacak. Asit oluşur yani. HNO3 oluşur. Tamam. Bu nedir? Asit. Şimdi atmosferde bu tepkime gerçekleşince oluşan asit de yağmurla birlikte yeryüzüne döner. Mesela SOX, mesela SO3 diyelim. Artı suyla, atmosferdeki suyla tepkimeye girdi. Ne oluşturdu? H2SO4 sülfürik asit. Sen buna zaç yağı dedin değil mi? Bak kezzap, zaç yağı. Atmosferde asit oluştu ve yağmur olarak yeryüzüne yağdı. Dolayısıyla bu nedir? Yani yağmur olarak yağarsa zararlı etki gösterir asit yağmurları. Toprağın pH değerini bozar. Tarımı kötü etkiler. Şimdi asitler metallerle tepkimeye girer. Metaller bazik karakterlidir genellikle. Dolayısıyla bu metallerden yapılmış bu dış kaplamalara, köprülere, binalara, her yere zarar verir. Dolayısıyla ne dedik bak, asit yağmurları toprağın mineral zenginliğini arttırır diyor. Yanlış. Mineral ne demek biliyor musun? Kalsiyum gibi iyonlar mesela vücudumuzun için geçerlidir. Biz bunları suyla alırız. Su da topraktan alır. Su, saf su içmeyiz biz yani. Bu iyonları vücudumuzda olması lazım. Mesela sodyum da bir mineraldir. Tamam mı? Düşün mesela kemiklerimiz için kalsiyum. Şimdi asidin içerisinde bu metallerin iyonları yok ki. Bu direkt yanlış yani. Tamam. Diğerlerine bakalım, tekrar olsun. Asit yağmurları sanayinin gelişmiş olduğu bölgelerde daha fazla gerçekleşir. Çünkü sanayinin gelişmiş olduğu bölgelerde hava kirliliği çok daha fazladır. Asit yağmurları su kaynaklarının pH değerini düşürür. Evet, asitliğini arttırır. pH düşerse ne oluyor? Asitlik artıyor. Asitlik arttığından dolayı pH düşer. Bu doğrudur. Fosil yakıtlar yerine alternatif enerji kaynakları kullanılarak asit yağmurları azaltılabilir. Sonuçta bu fosil yakıtlardan da ortama NO2 ve SO3 yayıldığından fosil yakıt kullanımı azaltılırsa asit yağmurları oluşumu da azalmış olur dedik. Dolayısıyla bu da doğrudur. Ulaşımda toplu taşıma araçlarının kullanımı yaygınlaştırılarak asit yağmurlarının zararları azaltılabilir. Evet, bunu da yani egzoz gazlarından da buradaki gazlar çıkacağından dolayı biz toplu ulaşım yaparsak daha az araba trafikte olacağından dolayı hava kirliliği çok daha az olmuş olur. Buna da doğru dedim. O zaman burada A seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu. Hocam bu soruda sözel soru geçseydin ya, niye detaylı anlattın diyenler kusura bakmayın. Detaylı anlatacağımı söylemiştim değil mi?
Koligatif özellikler ile ilgili. Koligatif özellikler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bak şimdi bu çok güzel bir soru. Çözünen maddenin tanecik sayısına bağlı mıdır? Buna bir soru işareti koyacağım. Tamam. Donma noktası, kaynama noktası, yükselmesi, ozmoz yani ozmotik basınç gibi özelliklerdir diyor. Doğrudur. Tamam. Çözeltideki tanecik derişimine bağlı olarak değişir. Doğrudur. Şimdi sevgili kardeşim. Mesela iyonik bir madde düşün. Bunların farkını anlatmıştım. Metal ametalden oluşan maddeler. Mesela sodyum klor. İyonik maddeler iyonlaşır. Yani su ile iyon dipol etkileşimler oluşturuyor. Sodyum artı klor eksi şeklinde. Ama kovalent maddeler vardı. Bunlar moleküler yapılıydı. Nasıl olduğunu az önce anlattım. Tamam mı? Belli bir süre sonra hep aynı şeyleri söylediğimi fark edeceksin. Beni iyi dinle. Yani ametallerden oluşur. Ametal artı ametal. Yani şöyle düşün. Ametalleri kodla. Hacı, Sinop, Hacı Sinop, flor, klorun burnunu ısırdı diyorum, tamam mı? Bunlar bizim neyimiz? Ametallerimiz sevgili kardeşim. Şimdi böyle olduğu zaman kovalent bağlar birbirlerini sımsıkı tuttuğundan yapı iyonlarına ayrışmaz. Kim gibi? Şeker gibi. C6H12O6. Şimdi bu şeker katısını ben ortama atarsam moleküler olarak çözünür. Yani C12, C6H12O6 aqua. Yani suyla bunlar böyle zayıf etkileşim oluşturuyor. Tamam, buradaki iyonlar suyla zayıf etkileşim oluşturuyor. Hatta suyun bu artıya eksi tarafıyla, yani oksijen eksidir mesela. Tamam. Bu da işte suyun artı tarafıyla etkileşim oluşturuyor. Bu fiziksel bir olay. İyonlaşıyor, yapı ayrışıyor. Çünkü arada elektriksel bir kuvvet var. Ama burada yapı moleküler ya. <clears throat> Arada ip gibi kovalent bağlar var. Elektriksel bir kuvvet yok. Dolayısıyla bu komple molekülün etrafını su molekülleri sarıyor. Öyle düşün yani, bunu kafanda canlandırırken öyle düşün. Şimdi hocam koligatif özellikten girdiğin ne anlatıyorsun? Ulan tekrar yapıyorum. Dur bir kafanda canlansın, ezbere gitme diye uğraşıyorum. Şimdi kardeşim sen bunu bileceksin. Ametal ametal olursa böyle kovalent bağlar ip gibi tuttuğundan dolayı yapı dağılmaz. Ne demek bu? Şimdi ben ortama mesela tanecik sayısı olarak söyleyelim. Mesela 2 mol attım. Tamam mı? 1'e 1 orandan mesela 2 mol sodyum, 2 mol klor oluştu. Ve ortamda 1 litreydi. 1 litre, 1 litre, 1 litre olsun. Tamam mı? Bak burada derişim mol bölü litre, yani tanecik sayısı bölü hacim oranı. Sıklıktır derişim, öyle düşün. Topladığında burada ne oluyor? 4 mol 1 litre doluyor. 4 mol 1 litrede. Bak ben buradan ortama direkt 4 mol attım. Hocam 2 mol 4 mol dedin. Dedin değil mi? Güzel. Şimdi ama 1 litresi için düşünmen lazım. Tamam mı? 1'e 1 orandan 4 molü 4 mol attım. Bak ama 1 litre. O zaman son durumda toplam 4 mol 1 litre doldu değil mi? Toplam iyon derişim bak. Derişim Tanecik sayısı bölü toplam çözünen tanecik sayısı bölü hacim oranıdır. Öyle düşün. Yani son durumda 1 litreye 4 mol tanecik düştü. Burada da 1 litreye 4 mol tanecik düştü. İşte o zaman şöyle diyoruz. Derişime bağlı ya bu. Bu iki maddenin de kaynama noktası su 100 derecede kaynıyor ya. Aynı oranda yükselir. İkisi de mesela 100 artı A kadar yükselsin. Mesela ikisi de A kadar yükselir. Donma noktası aynı oranda düşer. Tamam mı? Ozmotik basınç da derişime bağlıdır. Derişikten seyreltiye su çözücü geçişi olmuş oluyor. Yani seyreltikten derişe, özür dilerim. Seyreltikten derişe. Ozmotik basıncı AYT kısmında göreceksin ama öyle düşün. Biz burada da tekrar olsun diye yazdık ama. Sonuçta ortamın derişimine bağlı olarak değişiyor. Yani dolayısıyla bu 3 doğrudur. 2 doğrudur. Hocam derişim dedik, tanecik sayısı demedik ama şöyle düşün. Aynı hacimdeyken sen mesela burada 2 mol değil de tanecik sayısını arttırırsan, burayı 4 mol yaparsan o zaman ne olur mesela? 4 mol 1 litrede olur. O zaman buradan 4 mol 1 litrede olur. Toplam son durumda 8 mol 1 litrede olur. Mesela derişim 2 katına çıkıyor değil mi? O zaman 4 mol 1 litrede A kadar yükseltiyorsa, kaynama noktasını A kadar yükseltiyorsa burada da ne yapar? 2A kadar yükseltir deriz bak. 2A kadar yükseltir deriz. Çünkü derişim değişir. Yani sen aynı hacimde tanecik sayısını arttırırsan derişim artar. Derişim artarsa biz ne deriz? Kaynama noktası yükselir, donma noktası azalır deriz. Bu şekilde hatta buhar basıncı da bu özelliklerdendir bak. Buhar basıncı da ne yapar? Düşer deriz. Bunlar koligatif özellikler. Yani koligatif özellik ne demekmiş? Ortamdaki iyon derişimine bağlı özellik demekmiş. Ama derişim de tanecik sayısı da değişeceğinden dolayı bir maddenin koligatif özellikleri tanecik sayısına da bağlıdır diyebiliriz. Yani buna da doğrudur dedik. Dolayısıyla burada ne olmuş oldu? E seçeneğim 1, 2 ve 3 olmuş oldu. 23 dakika 7 soru. Daha nasıl olsun ya? Konu anlatımı gibi yaptım. Bütün denemeleri izliyorsun. Şimdi bir dinlen. Ben de bir dinleneceğim. Şöyle bir kendime geleceğim. Çay kahve alıp geleceğim. Daha beni bekleyen bugün için 3 tane deneme çözümü bekliyor. Ben de sana bunları en iyi şekilde anlatmak istiyorum. Tamam mı? Şimdi hayırlı uğurlu olsun. İnşallah 30. denemeyi de birlikte göreceğiz. Burada kaldım. Kendine iyi bak. Diğer denememizde hemen. Şimdi 6'da paylaştık. 20 dakika geçti. 10 dakika sen bir cevaplara bak. Tamam mı? Hadi 10 dakikada dinlen. Tam 6'yı 40 geçe diğer deneme kanalda olacak. O zaman burada kaldım. Kendine iyi bak. Birazdan görüşürüz.